Merhabalar, bugün sizlerle Humana'nın kimyonlu rezene çayı hakkında konuşalım istedim. Bu anne çayı olarak geçiyor. Ama tabii bunu herkes kullanabilir. İlla hani bir anne olmamıza gerek yok. Fakat hani rezene çayının biliyorsunuz bebeklerde ferahlattığını, sakinleştirdiğini biliyoruz. Kimyonun da gaz problemine iyi geldiğini biliyoruz. Emziren anneler için. Fakat bu üzerinde bir uyarı var arkadaşlar. Süt şekeri içerir diyor. Bu süt şekeri dediğimiz şey laktoz oluyor zaten. Eğer bebeğinizde yoğun bir şekilde laktoz intoleransı varsa, bununla ilgili bir doktorunuz teşhis koyduysa veya bundan şüpheleniyorsanız, yediğiniz içtiğiniz ürünlerin arkasını önünü her yerini okuyun arkadaşlar. Zaten paketli gıda fazla tüketmemeye çalışın ve bu tarzda süt şekeri içerir ibaresi olan şeylerden biraz uzak kalmaya çalışın. Bu bilgiyi vermek istiyorum alerjik bir anne olarak, yani bebeği alerjik bir anne olarak. Şimdi bitki çayımızın arkasındaki şeylere geçelim, bilgilere geçelim. Birlikte inceleyelim bakalım neler var neler yok. İçerisinde direkt zaten süt şekeri, laktoz, maltodekstrin, inülin, bitki ekstratı, rezene, frenk kimyonu ve rezene yağı olduğunu söylüyor. Yani rezenenin içerisinde şu an baktığıma göre %0,9 arkadaşlar. Ben bir netleyeceğim şimdi kamerayı sizin için. Kamerada asla netlemiyor şu an. Evet. Gördüğünüz gibi rezene %0,9'muş arkadaşlar. Ve kimyon da 0,3. Yani bu beni biraz şaşırttı. Hani direkt rezene ve kimyon olarak hani burada böyle bir hani satış olarak direkt şöyle hani kimyon ve rezene çayı. Ama içerisinde baktığımız zaman bu oranların bayağı bir düşük olduğunu görüyoruz. Belki de ben yanlış yorumluyorum, bilmiyorum. Bilenler varsa aşağıya yorum olarak bırakabilir. Daha sonra değerlere bakalım. İçerisinde eğer 100 miligram yani mililitre tüketildiği zaman 62 Kılcar enerji aldığınızı söylüyor. İçerisinde yağ 0, doymuş yağ asitleri 0, karbonhidrat 3.6, şekerler 3.1, lif 0,1, protein 0, tuz 0 diyor. Ve ürün doğasından kaynaklanmaktadır. Ürünün doğasından kaynaklanmaktadır. Bir porsiyon şu kadar milim vesaire diyor. Açılmamış ambalaj tavsiye edilen tüketim tarihi ve parti no kutusunun altındadır diyor. Ve burada da Almanya menşeli olduğunu görüyoruz. Şimdi burada da hazırlanışı yazıyor. Şimdi bunu okuyalım birlikte arkadaşlar. Önemli bilgiler. Bitki ekstratı hazır çayıdır. Gluten içermez, aroma içermez, granül yapısındadır. Serin ve kuru yerde muhafaza ediniz. Açıldıktan 6 hafta içerisinde tüketilmelidir. Uyarılar: süt şekeri, laktoz içerir. Bu nedenle laktoz intoleransı görülen bireyler için uygun değildir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da böyle bir bilgi varmış. Ben bu bilgiyi de yeni okudum. Helal olsun yani Humana için. Bu bilgi çok önemli çünkü. Yani siz ben emziriyorum, ben de laktoz intoleransı yok işte ne alaka diye düşünmeyin arkadaşlar. Sizin yediğiniz içtiğiniz her şey bebeğinize gidiyor. Bunu asla unutmayın. Eğer böyle bir sıkıntınız varsa bu tarz ürünleri dediğim gibi dikkatli kullanın ya da doktorunuza danışabilirsiniz. Onun dışında Humana kimyonlu rezene çayı rezene ve frenk kimyonu ekstratından oluştuğunu söylüyor. Burada da hazırlama talimatı var arkadaşlar. 100 milim suya bir tepeleme çay kaşığı ekleneceği söylüyor ve daha sonra güzelce karıştırıyoruz ve 37 derecenin en uygun sıcaklık olduğunu da burada belirtmiş ve içilmeye hazır hale geliyor. Zaten gayet kolay. Şeker eklenmesine de gerek yoktur ibaresi var. Gerçekten de ben bunu kullanmıştım arkadaşlar. Hani öyle şey bir tadı yok. Sizin için içini de göstereceğim bunun. Biraz farklı. Ben çok garip gelmişti. <laughs> Bana böyle bir görüntü hiç beklemiyordum. Hani çünkü bir bitki çayı neticede. Ama böyle kokusu biraz yoğun ama içimi rahat, kolay içilen bir şeysi var. Hani öyle ağır değil ama kokusu var. Yani kimyon ve rezenin zaten baskın bir kokusu var biliyorsunuz. Böyle bir görüntüsü var. Koruma şeysi var burada. Ve kapağımız.
Bu 200 gram bir bitki çayı zaten. Böyle bir görüntüsü var. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu bitki çayını kullanıp fayda sağlayan oldu mu? Sizler de yorumlarda bahsederseniz çok sevinirim. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Şifalı günler dilerim.